Yavuz Sultan Selim Özel Eğitim Okulu Engelliler Haftası programı kapsamında mezuniyet töreni. Yavuz Sultan Selim Özel Eğitim Okulu'nda okuyan özel öğrenciler Engelliler Haftası'nda diplomalarını aldılar. Kütahya Sera A V M'de diploma töreni. Törende Yavuz Sultan Selim Özel Eğitim Okulu'nda okuyan özel öğrencilerin sahne performansları da tam not aldı. Diploma töreninden sonra Yavuz Sultan Selim Özel Eğitim Okulu'nda okuyan özel öğrencilerin eserlerinin sergisinde açıldı. Yavuz Sultan Selim Özel Eğitim Okulu'nda okuyan özel öğrencilerin mezun olmalarından dolayı mutlulukları yüzlerine yansıdı.